She got me going psycho. She got me going down, down.
Şimdi geldik mi 8 Mart'a? Yani kadınlarımız, kadınlarımız, kadınlarımız. Şimdi erkek arkadaşlarımızı ben her yıl tekrar ediyorum. Yani fazla da zorlamak, zorda bırakmak, itham altında bırakmak istemesem de biraz acaba biraz daha mı iyi davranılsa kadınlara, bu kadın cinayetleri filan, kadına uygulanan şiddetler, kadın bir şeyi söylediği zaman dinlenilmemesi, duyulmaması da nedir? Yani bunu bir türlü anlayamıyorum ben. Çok eğitimli de olabilir bir kadın, eğitimsiz de olabilir. Dünya görüşü çok geniş olabilir. Bir erkekten daha iyi olabilir, daha da kötü olabilir. Ama yani normal ve eşit davranıldığı konusunda ben hala böyle kontrpiyerdeyim, yani böyle çelişkilerdeyim açıkçası. Hala heyecanlanıyorum bakın video çekerken 3-4 yıl oldu galiba ama ben hala heyecanlanmaya devam ediyorum. Yani duygularımız var. En ufak bir duygu belirtisi yapıp heyecanlandığımızda aman sen yapamazsın, işte senin yapacağın iş bu kadar olur. Ne bileyim böyle çeşitli çeşitli bir yani benim hiç haz etmediğim, hiç hoşlanmadığım bir durumlar, bir dürtüler. Yani inşallah savaşların daha az olduğu, kız çocuklarının yani artık konuşulacak yanının kalmadığı bu çığırı çıkmış dünyada inşallah daha şiddetsiz, daha farkındalıklı, daha insancıl günler bizi bekliyordur. Bütün ilk önce annelerimizin, büyüklerimizin, saygıdeğer büyük kadınlarımızın, kız kardeşlerimizin, herkesin Kadınlar Günü'nü efendim buradan kutluyorum. Çok pardon, bir takılma yaşadı galiba tablet. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Her daim sevgiyle, esenlikle kalın. YouTube kanalımda ben Gönül Bilgi, Gönülden Gelen Bilgilerle isimli YouTube kanalımda artık daha aktif bir şekilde olmaya da devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
She got me going psycho. She got me going down, down.